Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü podcast konumuz X kuşağı. Tolga o konuda epey doldu içi. Bir sonraki <laughs> podcast konumuzun ne olacağını sorduğunda bana X kuşağını söveceğiz dedi.
<chuckles> Vallahi bıktım yani.
X'i söveceğiz diye girdi. Çok dolu şu an. Türkiye'de Y ve Z kuşağı nüfusun yaklaşık yüzde elli beşini oluşturmasına rağmen neden hala X kuşağı, senin tabirinle fosilleşmiş baby boomer kuşağı, gerek siyasette, gerek ekonomide, gerek bürokraside neden hala bu kadar alan kaplıyor? Neden Y ve Z kuşağına hiç alan bırakmıyor? Yani Y kuşağının büyük bir bölümü, e, otuzlarını bitirmek üzere artık. Yani tabiri caizse kazık kadar <laughs> insan oldular. Ama, e, hala X kuşağının bütün bu az önce saydığım alanlarda baskınlığını koruduğunu görüyoruz. Sence bunun sebebi nedir? Bunu, bunu nasıl yapabiliyorlar hala?
Öncelikle şunu kabul etmemiz gerekli. Türkiye bir yaşlılar ülkesi. Hem de baştan aşağı bir yaşlılar ülkesi. Bunun sebebi de sen az önce söyledin yani. Hem bürokraside hem siyasette hem özel sektörde, ekonomide, sanatta, her yerde X kuşağı baskın.
Ekonomide.
Hadi sanatta birazcık daha geride kaldılar diyebiliriz. Fakat geri kalan her yerde X kuşağı bırakmıyor. Türkiye'deki sosyal devlet politikaları da hala daha X kuşağına yönelik oluşturulmaya devam ediyor. Ve Türkiye'deki emekli sayısı da bize gösteriyor ki gelecek on on beş yılda biz Y ve Z kuşağı olarak sadece X kuşağını beslemek üzerine çalışacağız gibi gözüküyor.
Emekli maaşlarını mı ödeyeceğiz?
Tabii bizim zaten sadece görevimizin ben emekli maaşı ödemek olduğunu düşünüyorum. Yani bize emekli maaşı ödetmek için hayatta tutuyorlar gibime geliyor.
Hayatta tutuyorlar.
<chuckles> Bana öyle geliyor. Bir de işte git askerlik yap, polis falan ol. Bu yani geri kalan her yerde çünkü X kuşağı var. Peki X kuşağı bunu nasıl yapıyor? Abi X kuşağı zaten yapısı itibariyle çok oportunisttir.
Hı hı.
X kuşağı zaten yapısı itibariyle çok oportunisttir ve bir yere oturduğu zaman tamam, oradan kaldıramazsın onu. Neden? Çünkü X kuşağının ezberleri vardır. O ezberler vasıtasıyla zaten bulunduğu yere gelmiştir. Ki X kuşağı her ne kadar işte bizim zamanımızda şu vardı, işte bizim zamanımızda şu yoktu da sizin zamanınızda var, bak ne kadar rahatsınız falan filan dese de abicim yani bin dokuz yüz yetmişlerde bin dokuz yüz altmışlarda bir devlet memuru gidip gayet de güzel evini, arabasını alabiliyordu.
Memur haline gidip ev araba çekebilir.
Yani evet, bugün bize sıradan gelen şeyler onlara göre çok lüks olabilirdi. Fakat geçim söz konusu olduğunda X kuşağı bizden çok daha şanslıydı. İş sahibi olma, gelecek sahibi olma ve en önemlisi de sosyolojinin içerisindeki rekabet söz konusu olduğunda X kuşağı bizden çok daha şanslıydı. Niye? Çünkü adam azdı bunların döneminde. İşte İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrası, evet Baby Boomer kuşağından sonra geliyorlar ama yine de adam azdı ve teknolojik gelişme devam ediyordu. Yani tamam belki bugün kadar hızlı değildi. Ama devam ediyordu. Mesela sağlıkta iyileşme, altmış seksen arası sağlıkta gelişme durdu mu? Hayır, durmadı. Devam etti. Her ne kadar bizim zamanımızda sağ sol kavgası vardı, şudur budur diye sürekli çıkıp anlatsalar da ekonomik olarak en şanslı olanlar bence onlardı yani. Y de değil X. Bu.
Bir de her dönem kendi zorluğuyla geliyor. Sürekli kendi zorluklarının en zoru olduğunu iddia etmeleri, eee, Bazen beni de sinirlendirmiyor değil.
Garantici oldukları için de yerlerinde tutmak istiyorlar. Ya oğlum ne bileyim git artık bir emekli ol, altmış yaşına geldin, bir balık tut, şunu bunu yap, yok. Hatta bu konuyla biz ilk şeyde yüzleşmiştik. Hatırlarsan ben lisedeyken sürekli şu konuşuluyordu. İşte K P S S'de atanamayanlar artık baş göstermeye başlamıştı. Ve bütün atanamayan eğitim fakültesi mezunları şeyden bahsediyordu. İşte bu öğretmenler niye emekli olmuyor? Adam gelmiş altmış altmış beş yaşına, adamlar hala öğretmenlik yapıyor. Niye emekli olmuyor kardeşim bu adam?
Evet. Benim ilkokul öğretmenim de bu arada dinozordu ve, eee, bizi mezun ettikten sonra ben sekiz yıl boyunca sek bir sekiz yıl daha hatta bir sekiz yıl daha okutmuş.
Mesela siz Bir sekiz yıl daha.
Tabii, tabii, tabii. Okul falan değiştirmiş, bir yere müdür olmuş, bir şeyler olmuş yani.
Bırak. Bırakmıyor işte. Bu durumun hala böyle olduğunu işte şu anki okullara gidip görebilirsiniz. Çok azdır böyle yirmili yaşlarının ortasında yeni mezun veyahut işte otuzlarının başında devlet okulunda öğretmen, müdür falan olan adam. Çok azdır. Yani varsa da Güneydoğu'da falan vardır. Hani oraya gönderirler. Genç yapabilir, enerjisi bol diye. Onun haricinde batıya baktığın zaman öğretmen kadrosunun yaş ortalaması yaşlı yani. Bırakmıyor adam. Niye bırak?
Ama onlar ilk göreve başladıklarında tam olarak yirmilerinin ortaları, otuza doğru.
Tabii onlar ilk o yaşlarda geldiler.
O yaşta geldi.
Öğretmen liseleri falan vardı. Tabii canım, eskiden liseden mezun olduğun zaman bunun meslek lisesi vardı, tamam mı?
Köy enstitüleri falan.
Öğretmen lisesi vardı. Ne bileyim maliye meslek lisesi falan vardı.
Hı.
Bunun meslek lisesine gidiyordun. Mezun olunca direkt memur olarak başlıyordun. Adam azdı, bir de X kuşağı daha çok meslek üzerine zaten eğitim aldı. O açıdan da şanslılar.
Evet.
Ha hepsi değil ama aldıkları meslek üzerine olan eğitim hem bugünkünden daha kaliteliydi hem de doğrudan piyasa şartlarına göre yetiştirildiler. Neden? Çünkü onların gençliğinde aynı zamanda da ithal ikameci bir ekonomi politikası gidiyordu Türkiye. Yani ülkenin içinde zaten üretmek zorundaydın. Üretmek zorunda olduğun için de bunu yapabilecek nitelikli adama ihtiyacın vardı. Özetle X kuşağı bu yüzden abi bırakmıyor yani. Bıraksa çünkü bilmiyorum sıkılacak mı, ne yapacak bilmiyorum ki oğlum, zaten emeklilik yaşlarına geldik. Kenara para koyduklarını da düşünüyorum ben ama adamlar bırakmıyor yani.
Aynen ya, koyduğun kadar koymuşsundur.
E, aynı şekilde ezberden devam ediyorlar. Sorunun umarım cevabını verebilmişimdir.
Eee, daha yeni başladık, dur.
Birçok X kuşağından olan insan mesela hobisi yoktur. Herif emekli olunca ne yapacak ki? Yani ne yapacak?
Evet, emekli olduktan sonra boşa düşen, boşluğa düşen, ne yapacağım falan.
Evet tabii canım, mesela işte Çocuklar Duymasın'da vardı mesela. Emekli Müsteşar Kemal adam habire icat çıkartıyordu.
<unintelligible>
Çünkü ne yapacağını bilmiyor ki adam. Bir tek ona göre yetişmiş, ona göre koşullanmış.
Evet. Sıradaki soruma geçiyorum. Şimdi Türkiye'deki, eee, az önce saydığım kollara, işte siyasete, eee, iş hayatına, ekonomi vesaire vital konularda X kuşağının özellikle hani Y ve Z kuşağına bir antipatisi olduğunu görüyoruz. Hani yenilikçi bir durumla karşılaştıklarında direkt ya, eee, görmezden geliyorlar ya da onu durdurmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Sence bu X kuşağı Y ve Z'den, bizden korkuyorlar mı?
X'in şöyle bir olayı vardır. X kuşağı yeni olan her şeye karşıdır ya da görmezden gelir. Çünkü belli başlı şeyler kalıplaşmış.
Kork
Yani korkuyor.
Korkuyor.
Korkutucu geliyor. X'in böyle bir özelliği var. Çünkü az önce de söyledim. X bazı ezber kalıplara alışmıştır ve o ezber kalıpların dışına çıkmaz. Buna bağlı olarak da mesela X kuşağında doğaçlama yapma yeteneği yoktur. Yani X kuşağına illa şunu söylemen gerekli. Bunu buradan alacaksın, buraya koyacaksın. X'e bunu böyle söylemen lazım. X başka türlü yapmaz.
Daha görev adamları diyebilir miyiz X kuşağı için?
X kuşağı tabii daha görev adamıdır. Buna bağlı olarak da X kuşağı kolektivist değildir. Çok bireysel hareket eder. Yani böyle bir toplu bilincin ortaya çıkma durumu falan filan yok. Hani mesela bugünkü işte dijital kültür kolektivist bir şey. Bunun gibi bir şey bu adamların hayatında hiç olmamış. Ve evet, tamam doğru. İşte soğuk savaş, efendime söyleyeyim sağ sol kavgası gibi mevzular, işte sıkı yönetim, Kenan Evren darbesi falan filan gibi mevzular. Buna ek olarak, bakın bu hiç söylenmiyor. Niye söylenmiyor bilmiyorum. X kuşağı köylüdür. O yüzden zaten bireysel olmak zorundadır şehirde. Çünkü tutunması lazım adamın. Çıkarcı olması lazım tutunabilmek için.
Hı.
Çünkü X kuşağı ya şehirde doğan birinci jenerasyonu, birinci nesildi. Ailesi köylüydü, yeni gelmişti, şehirde doğmuştu. Veyahut köyden ailesiyle birlikte gelmişti şehre. İşte bütün bunların hepsini bir araya getirdiği zaman X kuşağından böyle çıkarcı, aşırı bireysel,
Daha muhafazakâr.
daha muhafazakar, daha ezberci, daha doğrusu kendi ezberleri doğrultusunda muhafazakar bireyler ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Zaten biz Y kuşağı olarak da X'in bu oportunistliğine, ketumluğuna, bireyselliğine tepki olarak aslına bakarsanız birazcık da teknolojinin gelişimiyle birlikte daha kolektivist bir yapıdayız Y kuşağı olarak. Bizim de ayrı dertlerimiz var. O da ne? İşte modern dünyada mesela Y kuşağı doğru düzgün kolektifi olacak bir şey bulamıyor. Bugün bir Avrupa'ya falan baktığında şimdi her şey sekülerleştiği için, işte kültürler inceldiği için işte böyle abidik kubidik yok kendini manifest etme, yok ruhunu iyileştirme tarikatı gibi absürt şeylere takılıyorlar. Y kuşağında da böyle bir sıkıntı var. Yani biz niye böyle şeyler yapıyoruz lan? Yapmayın oğlum öyle şeyler. Ülkü ocağına git lan.
Abartma.
Şaka yapıyorum. <laughs> Ülkü ocağında ne işin var? Yani şaka bir yana evet. Lafı toparlamak gerekirse evet, özetle bizden hoşlanmıyorlar, rahatsız oluyorlar. Çünkü adam anlamıyor, tamam mı? Anlamadığı bir şeyle adamı rahatsız ediyor.
Bence sorgulamak da istemiyorlar bir şeyleri. Oturup analiz edip düşünmek ya sorgulamayı da sorgulatmayı da sevmiyor bence X kuşağı.
Ya şimdi adam yirmi yıl, otuz yıl boyunca tamam oraya gelinceye, o kendi açısından baktığında yani oraya gelinceye kadar acı çekmiş.
Hı.
Tamam, öyle düşünüyor. Diyor ki ben buraya gelinceye kadar ne bedeller ödedim, ne acılar çektim falan filan. Sen ne bileceksin ki falan filan diyor yani.
Sen ne bileceksin? Aynen o o şey.
Orayı tıkamaya devam ediyor. Yani bir yerde artık X kuşağı Türkiye'de gelişimin önünde duran başat sebeplerden bir tanesi bence.
Bir tıpa gibi duruyor orada, baraj kapağı gibi.
Ya bazıları şey diyor mesela, Z kuşağından ne olacak? Türkiye'nin ekonomisini hala ayakta tutan X kuşağı da yani ekonomiyi böyle ayakta tutuyorsanız bak dolar kaç olmuş? Cari açık kafam kadar falan yani böyle böyle ayakta tutulmaz yani. <laughs> Ekonomi kusura bakmayın arkadaşlar.
Neden Y kuşağı, bizim kuşak, dijital devrime sonradan da olsa, çünkü biz analog kısmı da gördük, analogu da gördük, dijital, eee, kısımda çok hani barışabildik, uyum da sağlayabildik ve Z kuşağına yol da gösteriyoruz, onlara uyum da sağlıyoruz bir yandan. X bunu neden yapamıyor?
X kuşağı bunu niye mi yapar?
Niye yapamıyor?
Şimdi burada öncelikle Y kuşağını ikiye ayırmamız lazım. Çünkü doksanların ortalarından itibaren çok ciddi bir teknoloji patlaması yaşandı dünyada ve aynı zamanda işte doksan birde Soğuk Savaş bitti vesaire. Yani doksandan sonra doğanlar ve seksen doğumlular olarak bence Y kuşağını ikiye ayırmak lazım. Çünkü şöyle bir şey var şimdi. seksenli bir Y kuşağı benim kadar bilgisayarla içli dışlı olmadı çocukluğumda. Ben oldum. Benim bilgisayarım vardı. Efendime söyleyeyim, ortaokuldayken benim de telefonum vardı. Ben de internete giriyordum. Ha, bu kadar gelişmemişti ama vardı.
Evet.
Ve biz bu geliştikçe bununla birlikte büyüdük zaten. Z kuşağının ortaya atmış olduğu o internet kültürünü ben anlayabiliyorum çünkü ben en başından beri oradaydım zaten. Ama seksen döneminde doğanların çok azı bunu anlayabiliyor. Bence Y kuşağının seksen döneminde doğmuş olan o kısmı bize göre, yani doksanlar çocuklarına göre de daha kolektifiz. Mesela biz daha bireyciyiz gelişen teknolojiden dolayı. Hani tamam biz de evden çıkıyorduk ama onlar daha fazla dışarıdaydı. Ve ben sana bununla ilgili enteresan bir tespitimi daha söyleyeyim. Tüm tanıdığım Y kuşağı insanları dikkate aldığımda seksenlerde doğanlar solcu, <laughs> doksanlarda doğanlar sağcı abi. İşte seksenlerde Kenan Evren'in darbe dönemi, yasaklar falan filan.
Hı.
İşte hemen onun akabinde gelen Turgut Özal'ın kontrolsüz liberalleşmesi falan filan adamları solcu yaptı herhalde yani. Bir korktular, bir, bir şey oldu adamlara. Ne oldu, fakir mi kaldı, ne oldu bilmiyorum <laughs> yani bunlar ondan mı solcu oldu? doksanların çocukları ise P K K terörünün pik yaptığı falan bir dönem vardı. Yani biz onunla yüzleştik. Yani ben mesela lise sona kadar her şey aşağı yukarı iyiydi. Gayet iyiydi yani. Hani her şeye ulaşabiliyorduk.
Hı hı.
Gayet rahat bir şekilde. Bundan dolayı herhalde biz sağcı olduk, bilmiyorum. Yani daha korumacı olduk. Çünkü onlar fakir ya, fakir solcu oldu.
Hayır, sen Yozgatlı olduğun için sağcısın da başka seçeneğin yoktu.
Ya da komünistsindir.
Hep kendisi anlatıyor da gomanist.
Ya milli, hayır ya milliyetçisindir ya komünistsindir Yozgat.
Komünist değil, gomanist.
Komünist, evet. Sosyal demokrat olmak diye bir şey yok mesela Yozgat. Komünistsin yani. Ateistsen yine komünistsin.
Ne? Terörist misin?
Yani milliyetçilik dışında başka bir şey söylediğin zaman Yozgat'ta seni otomatik olarak komünist yapıyorlar. Çok ilgilenmiyor adam.
Yani çok da başka opsiyonun varmış gibi görünmüyor.
Tabii Yozgatlılar için insanlar ikiye ayrılır zaten. Komünistler ve normal insanlar olarak. Yozgat'ta bir insan milliyetçi olmamanı anlayamaz senin. Anlam getiremiyorsunuz zaten. Niye öyle değil la acaba diye oturup düşünüyor. Her neyse yani bu başka bir videonun podcast'in konusu. Devam edelim. İşte Y bundan dolayı özellikle doksanlarda doğmuş olan Y kuşağı çocukları Z ile gayet rahat uyum sağlarken X'in konudan haberi yok zaten. Yani X komple konuyu bilmiyor ve X buna karşı zaten. Bir de öyle de bir durum var. Mesela hatırlasana akıllı telefon çıktığında falan annenin babanın tepkisini. Bu ne la falan diyorlardı. Buna niye para veriyoruz la falan diyorlardı.
Yok ya, gayet hoşlarına gitmiş.
Benimkiler,
Benimkiler yenilikçiydi. Annem, baba.
ve benimkiler anlamamıştı. Hatta her gün haber çıkıyordu ya işte Facebook'un gençlere verdiği zarar falan diye böyle televizyonlarda haber yapıyorlardı işte. YouTube'u yasaklayalım falan.
Ne felaket tellallığı.
E, şey FETÖ şifreleri diye G T A San Andreas şifreleri paylaştılar şeyde.
A, evet.
A T V'de hatırlamıyor musun? Yani buna karşıydı zaten X kuşağı. Düşmandı buna. Ya-, yasaklamak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Ta ki baktılar artık işin içinden çıkamıyoruz, bunu durduramıyoruz. Dünya bu hale geldi. Bu defa da hani uyum sağladıklarını ben yine düşünmüyorum. Kendilerine uyarlamaya çalıştılar. Nasıl yani diyeceksin. Şimdi mesela Facebook değil mi? Facebook'a giriyorsun şu an. Bütün dayılar Facebook'ta. Facebook'u dayılar ele geçirmiş. Ne?
Facebook'ta biz yokuz. X kuşağı var. Peki X kuşağı ne yapıyor? Normalde ne yaparsın? Selfie çekersin, bilmem ne yaparsın. Bu tarz, ha, böyle bu tarz fotoğraflar paylaşırsın.
Gittiğin yerleri çekip pay
Story falan atarsın. Abi adamlar hala da şey yapıyor. Mesela Facebook'a gir, bir sürü şöyle fotoğraf görürsün. Kendi eski fotoğrafını almış. Normal hani baskı fotoğraf var.
Hı hı.
Onu almış böyle geçmişten kalma falan.
Albümden çıkarmış.
Ama akıllı telefonuyla onu çekmiş, Facebook'a yüklemiş. Ee, şey
O kadar uzun süredir yokum ki Facebook'ta.
ya kendine benzetiyor orayı da. Yani mesela okey masasını alıp dijitale taşıyor falan adam.
Evet, evet.
Anladın mı?
Evet.
Hani utanmasa ayağıyla böyle taş verme şeyi falan da ekletecek oraya alt.
Öyle bir opsiyon olsa.
Kendine benzetiyor orayı. Ve, ve X kuşağının Z kuşağıyla iletişim kuramamasının en büyük sebeplerinden birisi de şu. X ezberci dedik ya. X her boka inanır sosyal medyada gördüğü. Televizyonu açıyordu. Neydi eskiden? Televizyon vardı. Onunla anlatılan her bilgi teorik olarak doğruydu. Değil mi? Çok az böyle tetkik edilirdi.
Hepsi olmasa da yani.
Abi sadece televizyon var. beş altı tane kanal var işte yani.
Hı.
Açıyorsun. Her biri aynı haberi yayınlıyor zaten ve aşağı yukarı hepsi doğru ve bunu doğru kabul ediyordu. Ya yıllarca Zülfü Livaneli'yi aydın olarak yutturmuşlar lan bunlara. Ne bekliyorsun sen bu adamlardan ya? <laughs> Konuşturma yani şimdi beni. Bu ülkede Ahmet Kaya barış elçisi falan olarak anılıyordu yani X kuşağı tarafından. Şimdi beni konuşturma. Neye görse inanıyor adamlar yani. Onun arkasını bilemiyordu. Onun arkasını göremiyordu. İşte burada aynı şekilde sosyal medyaya taşıdığı için Z ile sürekli çatışma halindeler. Çünkü Z her gün yeni bir şey öğreniyor. Tamam mı?
Öğreniyor mu acaba?
Öğreniyor. Görüyor. Yeni bir şey öğreniyor. En azından hani araştırıyor. Ben kendi takipçilerimden falan görüyorum. Bir olay oluyor. Çocuk bana böyle döşemiş. Altını, üstünü, önünü, arkasını. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun diyor. Oğlum ne düşüneceğim? Saat dört buçuk yani. Enver Paşa hakkında ne düşünebilirim dört buçukta? Ama adam düşünüyor yani dört buçukta. Demek ki düşünüyor yani. Araştırmış bayağı bir. Ama X öyle değil. X'e bir şey söyle inanır. Mesela şey meselesi, bor meselesi. Bor çıkartma izin vermiyorlar meselesi mesela yıllarca satıldı.
Var da izin verilmiyor tabii.
Ki bu izin verilmiyor muhabbeti de aslında siyasal İslamcılara değil, solculara ait bir argüman. Bunu siyasal <laughs> İslamcılar biraz arakladı orada. Bizim zamanımızda özellikle teknoloji alanında temelleri atılan şeyler meyve vermeye başladığında işte Z kuşağı doğdu. Ondan dolayı anlaşabiliyoruz.
Orta yolu her iki tarafla da bulabiliyorsun aslında.
Ben X'le bulamıyorum ya. Pek bulamıyorum yani X'le.
Hani analog kısmı biraz daha, ııı, vakıfız ya. Z hiç değil.
Z hiç değil. Evet, Z hiç değil.
Hiç değil yani. Z ankesörlü telefon kullanmamış, mektup yollamamış, pulla yapıştırıp falan hani.
Bu ne diyor? Hayatta hiç telefon gördüm falan.
<chuckles> Şey, eee
Tabii overlock makinesi falan zannediyor ankesörlü telefonu.
Disket, a, kayıt butonunu, işte, şey, eee, üç D yazıcıyla çıkarmışlar falan şeklinde. Hâlbuki bilmiyor ki o kayıt, eee, şeyi, ikonu aslında disketten geliyor yani.
Tabii o ikonu oluyor. En sağlıklı kuşak biziz falan diyormuşum. Şimdi yorumlarda sövüyorlarmış.
Hayır.
Çok övdün lan kendi kuşağını falan diye.
Hayır, hayır. Y kuşağı bu arada en çok psikolojik sorunları olan kuşaklardan biri diyebilirim.
Evet, Y evet. Çünkü X'in baskısına çok fazla maruz kaldık. Ve e, en büyük hayal kırıklıklarından birini de biz yaşadık aslında.
Evet.
Neden? Çünkü biz lisedeyken her şey iyiydi. Her şey iyiye gidecekti.
Çok depresif bir kuşakmışız biz.
Her şey iyiye gidecekti. Doğru. Üniversite, üniversiteden bir mezun olduk. Herkes işsiz. Yani o ilk işsizlik tokadını ağzımıza biz yedik.
Aynen öyle.
Z kuşağı kusura bakmayın yani. Biz yedik.
Siz ne bilirsiniz? Siz zorluktan ne anlarsınız diye başlayayım mı?
Tabii canım bizim zamanımızda Bizim zamanımızda U S B bellek yoktu falan. G T A yoktu oğlum. G-
Kalk şu klimayı aç gözünü seveyim. Biraz teknolojiden aç.
Bizim zamanımızda klima da yoktu. Tabii Afrika'dan adam getirir yelpaze tutturur. Az önceki anlattıklarımdan yola çıkarak bu demek değildir ki biz Y ve Z tam olarak uyumluyuz. Hayır, değiliz. Yani Z kuşağı ile Y'nin de çatıştığı çok fazla nokta var. Aslında ben bunu biraz da şöyle değerlendiriyorum. Z kuşağının anlamak istemediği gerçekler var. Desem ben buna daha doğru olur. Bunda ben işte neden fakirsin ve başarı için savaş videolarımda anlatmıştım bu konuların neler olduğunu. Zaten o yüzden ev genci oluyorlar. Ki oraya da geleceğiz.
Dur, sonraki sorularımı soracağım, ondan şey verme.
Sor.
Hadi biz X'le çok çatışmalar yaşıyoruz. Bunu onu kendimizden biliyoruz.
Çatışma, bayağı savaşıyoruz biz.
Y ve Z arasındaki çatışma nasıl bir şey peki?
Y ve Z arasındaki çatışma şurada. Z kuşağı birincisi çok daha genç olduğu için, yani daha toylar, bizim o üniversite sonrası yaşamış olduğumuz hayal kırıklığını pek kaldırabilmiş gözükmüyorlar. Birazcık daha gerçek hayatın farkında olduğumuz için pozisyon alabiliyoruz. Neden? Çünkü X kuşağı kadar da ezberci değiliz. Hani doğaçlama yapabiliyoruz. Ama aynı durum Z kuşağı için geçerli değil. Z ne yapacağını bilmiyor. Z'ye bir ezbercilik aşıladılar, tamam mı? İşte böyle milestone'lar, mil taşları. İşte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, sonra da böyle olacak. Yani bir bilgisayar oyunuymuş gibi işte birinci level, ikinci level, üçüncü level. Hayatın öyle olmadığını anlayınca bir Z kuşağı bireyi buna aşırı tepki veriyor ve hani mesela bir diploma sahibi oldu, iş bulamıyor. Bu benim hakkım gözüyle bakıyor. Fakat piyasadan haberin yok oğlum. Yani ben Z kuşağının birazcık da işte bu teknolojiyle birlikte vesaire kavanozda büyüdüğünü düşünüyorum maalesef. Yani evet, dünya ile iletişim kuruyorlar. Dünyanın ne bileyim öteki ucunu da görebiliyor adam internetten. Evet. Ama kapısının dışını bilmiyor.
Ama gerçek hayatta dışarı çıkıp bakmıyor.
Yo işte kapısının dışını bilmiyor.
Hı hı.
Mahallesini bilmiyor. Ne bileyim bir yan muhitini bilmiyor. Şehrini bilmiyor. Şehrinin kültüründen haberi yok adamın. Adamın kendi evinden haberi var. Bir de internet platformundan haberi var. Öyle olunca da e, gerçek hayattan kopmaya başladılar. Yani bunun ikisini karabilmen lazım. Başka türlü olmaz ki. Bununla alakalı olarak işte ekranı kapat hayatına işte güzel bir kitap var. Bunu Z kuşağı kardeşlerime öneririm. Bu kitabı alabilirsiniz. Çatışmalarımızdan ilki bu oluyor. Ya anlatamıyorsun adama, tamam mı? Sürekli ahlak sinyalliyor. Yani Z kuşağı ahlak sinyalleme makinesi bir kuşak oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bazıları öyle. Ergenlik çağı bittikçe, on sekiz, on dokuz, yirmi yaşına geldikçe, birazcık daha dışarı açıldıkça artık bu ahlak sinyalleme olayı bitiyor ve Z kuşağı yavaş yavaş gerçeklerle barışmaya başlıyor diyeyim ben.
Peki sence, eee, Y ve Z kuşağı gerçekten de X'in iddia ettiği gibi bütün geleneklerden uzak, eee, bütün gelenekleri hiçe saymış, böyle hani başıboş, anarşik bir, bir jenerasyon mu?
Değil. Y kuşağı daha çok kolektif olmaya meyillidir fakat Y kuşağı gelenekleri ayırt ediyor. Yani bu gelenek işime yarıyor, bu işime yaramıyor, bu ayağıma takılıyor falan filan diye ayırt etmesini biliyor bence Y kuşağı.
Hı hı.
Z kuşağında ise kendi geleneğini getirme isteği var bence. Hani kendi dünyasını yaratmak istiyor dedim ya. Artık bunları kenara bırakıp kendi geleneğini getirme. Şimdi Z kuşağı çok görsel bir kuşak, tamam mı? Hani bir şey tüketecekse o şeyin görselliğine çok dikkat eden bir kuşak.
Hı hı.
Şekline çok dikkat eden bir kuşak. Örnek vereyim. Her YouTube kanalının mesela onu izleyen yaş kitlesine göre, işte kitlenin şekline göre bir dress kodu var resmen. Artık öyle oldu.
Şimdi sen buraya takım elbise giyip çıkarsan, böyle de bıyık bırakırsan seni Z kuşağı izlemez. Neden izlemez? Çünkü adamın koduna uymuyorsun. Bundan dolayı da Z kuşağı işte kendi kodunu, kendi gerçekliğini, kendi şeyini yaratmak istiyor. Fakat bu demek değildir ki işte bütün kendi ulusal kimliğinden vesaire atıyorum vazgeçiyor. Hayır, alakası bile yok. Z kuşağı aşırı bireyselleşmenin acısını şu anda çekiyor. Yeni yeni fark ediyorlar bunun ne kadar acı verici bir şey olduğunu ve işte zaten bu yüzden bütün dünya sağa çekti. Z kuşağında şöyle bir şey var. Hayır, siz bize yanlış öğrettiniz. Biz şu an doğrusunu öğreniyoruz. Çünkü bilgi fazlalığı var.
Bizdeki başkaldırının iki katı mı var onlarda?
Biraz daha fazlası, evet. Çünkü adam şöyle geliyor. Şimdi biz nasıl gidiyorduk? Senin bu dediğin yanlış, ben bunu kabul etmiyorum diye gidiyorduk, değil mi?
Hı hı.
Z kuşağı şöyle gidiyor. Sen yanlış biliyorsun, bunun doğrusu bu. Daha pratikten açıklayayım. Z kuşağı X kuşağına diyor ki mesela sen milliyetçi değilsin diyor. Ben milliyetçiyim diyor. Bu ne kadar ağır bir şey biliyor musun yani?
O illa oraya gelecek.
Sen diyor felsefe bilmiyorsun diyor. Ben biliyorum diyor. Sen diyor eksik biliyorsun diyor. Bu ne kadar ağır bir şey biliyor musun? Bak biz böyle demiyorduk mesela X kuşağına. Biz diyorduk ki biz bunlarla ilgilenmiyoruz ya falan filan diyorduk. Bize bir salın falan diyor.
Ya da hiç bulaşmıyorduk, şey yapmıyorduk.
Ya da hiç bulaşmıyor.
Aynen.
Bizim derdimiz onların aşırı ketumluğu ve oportunistliğiyleydi.
Hı.
Değil mi? Z öyle değil ama. Z direkt tekfir ediyor yani <laughs> adamı. Direkt tekfir ediyor. İşte eskinin komünizmine şimdi sol liberaller diyor. Siz diyor solcu değilsiniz oğlum, biz solcuyuz diye.
A, a!
Ki hadi solda olması anlaşılır. Sol hep sorun çıkartır zaten ama şimdi sağda da var yani. Siz milliyetçi değilsiniz lan. Siz İslamcısınız. Siz dincisiniz. Biz milliyetçiyiz yani. Buna geldi durum.
Yani Türk İslam sentezi sen de bundan uzaksın, sen de bundan uzaksın. Sen de seküler milliyetçiliğe, ııı, daha yakınsın.
Seküler milliyetçilik yani kentli milliyetçilik zaten Z kuşağının ürünü. Y ile birlikte Z kuşağının birlikte inşa ettiği bir şey desek daha doğru olur buna.
Hı hı.
İki kuşak da bence birbirinden bir şeyler öğreniyor ya.
Evet.
Yani bir dayanışma içindeler gibime geliyor Y ve Z.
Paslaşarak gidiyoruz.
X'in tiranlığına karşı birleşiyoruz. Böyle bir koalisyon oluşturduk. Alfayı da alacağız yanımıza. X'e <laughs> saldıracağız. Lan ölmüyorlar, ölmüyorlar. Lan. Ya bak, <laughs> adam ya öyle bir para kazanmış ki tamam mı herifler? Böyle karaciğerinde problem oluyor. Böyle gözünün içine bakıyorum <laughs> tamam mı? Ölsün de yerine kaçsa falan diye. Adam hemen karaciğer bulup getiriyor yerine taktırıyor.
Rockefeller.
Ölmüyor oğlum adam.
Peki diyelim ki şimdi bir devrim oldu.
Dijital beyaz Toroslarla, evet. Toroslarla. Dijital, evet.
Uçan beyaz Toros.
<laughs> İşte bu. Vay anam babam. Şöyle bir düşündüm de. Evet.
Nepal'deki gibi Discord'dan, Instagram'dan, X'ten bir yerden dijital bir platformda toplandık ve, eee, kendimize bir otorite seçtik. Eee, başlarız sizin oy sandığınıza falan deyip haydi bütün bu X ve işte, eee, baby boomer'ları, boomer kuşağını siyasetten ve bürokrasiden men ettik.
Tamam.
Eee, ne olurdu?
Şimdi bu biraz nasıl men ettiğine bağlı.
Nasıl bir
Şimdi emekli edersen karşı devrim yiyebilirsin. X'in öyle bir koltuk sevdası var. O onu bırakmaz. Hayattan emekli edersen bir problem çı- Şaka yapıyorum bu.
Alo, Azrail mi?
Şimdi diyelim ki böyle bir şey oldu, ne değişirdi? Birincisi Türkiye milliyetçi olurdu abi. Çünkü Z kuşağı milliyetçi genel olarak baktığında. İşte bunu Saraçhane olaylarında falan da gördük. Sosyal medyada da görüyoruz. Yani çoğunluk olarak Z kuşağı milliyetçi. Sağa çekmiş durumda. Tekfirci milliyetçi. İkincisi mesela Türkiye'de medya komple değişirdi. Ne olurdu? Kimse televizyon izlemezdi artık. Televizyon artık huzur evlerinde, bakım evlerinde falan izlenmeye başlanırdı. Mesela çalışmanın sistematiği de değişirdi. Şu an mesela ne? Haftada beş gün çalışıyorsun değil mi? Böyle bir sistem olmazdı. Hangi günün tatil olduğu da belli olmazdı.
Eğer iyiyse.
İşin bittiği zaman tatil yapardın. Çalışma saati dediğimiz şey iyice esnerdi. Herkes evden çalışırdı muhtemelen.
Hı.
Yani en azından nüfusun yüzde sekseni falan evden çalışırdı diye düşünüyorum ben bu konuyla alakalı olarak. Peki kim üretim yapacak diye soracak olursanız da bence X kuşağını çalıştırabiliriz.
Evet, sahada kim?
X kuşağı hep çalışmak istiyor zaten. Değil mi? Bence çalışabilirler. Çöp toplarlar. Sen devrim deyince ben böyle bir devrim tezahür ettim.
Kas gücünü X'e alacağız.
Ev dedeleri, ev babaanneleri, ev anneanneleri falan gibi yeni sosyolojik sorunlarımız ortaya çıkabilir. İnsan gücünde falan kısılmaya gidilirdi iyice. Çünkü Z kuşağı her şeyi teknolojiyle çözmeye alışmış bir kuşak yani. Hani biri çıkardı oradan. Niye işi var ki? Robot çalıştıralım falan filan.
Evet. Basak düğmeye olsun falan.
Aynen, düğmeye basalım olsun. O noktadan sonra da bence işin anarko-kapitalizme kadar falan yolu var ya. Çünkü bu kadar her şeyi teknolojiyle çözmeye alışmış bir neslin ben sahaya inip emek gücüyle çalışmak isteyeceğini zannetmiyorum. Buna ek olarak da mesela bence komple eğitim sistemi de değişirdi. Neden değişirdi? Üniversitelerin çoğu kapanırdı veya üniversite denilen şeyin modası geçerdi. Belli başlı üniversitelerin sistematiği haricinde üniversite denilen şeyin modası geçmiş durumda. Ne işe yarıyor ki üniversite? Yani ne öğrenebilirsin ki üniversiteden? En fazla gidersin bir konuda derinleşirsin, çıkarsın, bu kadar. Ama günümüzde tek bir konuda uzmanlaşmak yeterli mi yani? İyi kazanmak için, iş bulmak için? Hayır. Nüfus arttı. Her ne kadar tamam dünya nüfusu düşüyor dense de şu an rekabet böyle. Çünkü makineleşme, çünkü nüfus düşüyor ama makineleşme de alttan geliyor yani.
Evet, rekabet ar
İş gücü ihtiyacı azalıyor. Öyle olduğu için de senin bir değil, en az dört beş tane işte bir uzmanlığının olması lazım. Yani bir şeyler biliyor olman lazım. Oradan da bir şey çıkartman lazım. Z kuşağının bunu yapabileceğine inanıyorum ama X kuşağı bunu yapamaz. Niye? Çünkü X kuşağı dediğin adam senin otuz beş yıl boyunca bir tane elinde damga pulu kağıda böyle basmış onu, tamam mı? Böyle çalışmış adam yani, adamın tek yaptığı şey çay tüketiyor orada. Maaş alıyor, pul basıyor yani. Yaptığı şey bu X kuşağı dediğin adam.
Ben X kuşağını N P C gibi görüyorum biraz ya.
Bana da evet N P C gibi geliyor X kuşağı daha çok. Evet, N P C'lere benziyorlar. Ya Bannerlord ikide falan var ya, onlara benziyor.
Yani
Böyle duruyor bakıyor sana, altta seçenekler var.
R P G bir R P G dev bir R P G oyunundayız ve X kuşağı ol- N P C'ler yani.
Tabii. Zaten bir tabii. Bir X kuşağıyla sohbet ederken zaten seçeneklerin bellidir. Altta çıkar yani <laughs> diyebileceğin şeyler. Ha çünkü başka bir şey söylersem dört yüz dört error veriyor. Mavi ekran veriyor. Anlamıyor. Böyle arkasını dönüp gidiyor falan yani. Bir şey söylememişsin gibi. Glitch giriyor herife yani. Bir tuhaf oluyor adam. Üniversitedeyken hocamız X kuşağı, yaşlı. O dönem mimarlık okuyordum. Dedim hocam dedim ya dedim ben dedim bunu AutoCAD'den çizip getirsem niye elle çiziyoruz ki ben biz dedim, tamam mı?
Hı hı.
Dedi ki her yerde dedi bilgisayar bulamazsın oğlum dedi.
Ne?
Ha, ne?
Hocam dedim yani Zimbabwe'de değilsen bence bulursun dedim yani. Türkiye'de olduğumuza göre. Baktı baktı bana. Mavi ekran verdi gitti. Çünkü o esnada düşünüyordu Zimbabwe nere?
Geçmedi filtreden.
Düşünüyor. Nasıl olabilir lan bu? Her yerde nasıl bilgisayar olabilir? Bence olamaz lan falan diye bence içeride düşünüyor.
Çok saçma bir örnek vereceğim sana. Biz ilkokuldayken öğretmenimiz, ilkokul öğretmenimiz bize kurşun kalem ve kırmızı kurşun kalem haricinde kalem kullanmayı yasaklamıştı.
Tabii biliyorum evet.
Uçlu kalem aldığımızda kırıp atıyordu çöpe.
İşte teknoloji düşmanı, gelişim düşmanı X kuşağı. Niye? Çünkü
Ne güzel Rotring'ler gitti yani o.
ama o da saçma yani uçlu kalem kullansam sen işinden mi olacaksın? Ne alakası var ya?
Kalem tıraşla biz de gidip çöpün başında şey yapıyorduk.
Kırtasiyecisi falan mı varmış babasının?
Bilmiyorum.
Ne alaka yani? İşte sebepsiz yere karşı adam yani. Niye karşı olduğunu kendi de bilmiyor.
Hıı, evet.
İnat. Toplama bilgisayar gibiler. Belli amaçlar doğrultusunda toplanmışlar. Başka bir şey için kullanamıyorsun yani onu. O sadece onu yapıyor.
Eski sürüme yeni patch. Sence Z kuşağı gerçekten fakir mi olacak? Az önce gerçi cevabını verdin ama, eee, yani başarısız bir kuşak mı? Çünkü X kuşağına baktığımızda orada da ev genci diye bir şey yoktu.
Tabii X'te yoktu. X'te ev genci yoktu. Kemer vardı.
Mekanikler çok değil.
Baby Boomer kuşağı kemerliydi. İyi kullanıyorlardı kemeri.
Lastik kayışı.
Şimdi Z kuşağının problemi şu. Ne demiştim? X kuşağı bir konuda uzmanlaşıyor. Değil mi?
Hı hı.
Ama sadece bir konuda uzmanlaşıyor.
Yani X kuşağı dedim ama tarihin hiçbir döneminde bu arada <unintelligible>
Ya şimdi X kuşağı Tetris'e benzer, tamam mı? Yani alırsın Tetris oynarsın ama tek oyunluktur o. Onun gibi bir şey düşün onu. Tek konuda uzmanlaşıyor. Fakat Z kuşağı hiçbir konuda uzmanlaşamıyor. Her şeyden biraz biraz. Ha, Türk futbolu gibi düşün. Biraz biraz her şeyden var ama hiçbir şeyden tam yok gibi. Öyle bir kuşak oldu Z kuşağı maalesef. Ve videonun başında da anlattığım gibi hani hak olarak görüyor ya bazı şeyleri.
Hıı.
Yani olması gereken şeyi sana dayatıyor ya. Piyasaya dayatmaya çalışıyor ve bunu Twitter'dan yapmaya çalışıyor. Böyle bir absürtlük var. Oğlum yani hiç kimse senin attığın o işte işsiz kaldım falan filan tweetini iklemez. Oradan onu değiştiremezsin. Eğer onu değiştirmek istiyorsan sektöre hakim olacak bir şirket kuracaksın, workshoplar açacaksın ama bunun için de güç elde etmen lazım. Bir şeyi hak olarak görürsen çabalamazsın, bağırıp çağırırsın, ahlak sinyallersin.
Anladım.
Yani ahlaki yönden bu benim hakkım.
Hı hı.
Mesela sorduğunda Z kuşağı niye hakkın? İşte üniversite okudum ama bu bunun sebebi değil ki oğlum, sen X kuşağı mısın? Onlar X kuşağında öyleydi. Ama burada da yine X kuşağının bence suçu var. Bak yine attım X kuşağının suçu. Çünkü çocukları öyle öğrettiler. Yanlış öğrettiler. Z kuşağı görece daha refah içerisinde büyüdüğü için, daha rahat büyüdüğü için hep öyle olacak sanıyor. Hep öyle gidecek sanıyor. Yani hayatın inişleri var, çıkışları var, problemler var. İşte boşa düşersin, taş atarsın tutmaz falan filan olabiliyor böyle şeyler. O yüzden de çok kırılganlar. Hemen işte hayal kırıklığına uğruyorlar. Ki bence bu büyüdükçe geçecek gibime geliyor. Son olarak da işte tüm bunlardan dolayı da Z kuşağında kendini özel sanma problemi var. Halbuki özel değiller. Yani hiç kimse o kadar özel değil zaten. Yani sandığınız kadar özel değilsiniz. Bunu da sosyal medyada yapılan yanlış propaganda yaptı. Evet, sosyal medya iyi, evet faydalı fakat yanlış propagandaya maruz kaldığın zaman da hayatında çok ciddi problemlerle karşılaşabiliyorsun pratikte. En büyük örneği kendini özel zannetme. Ki reklam piyasası da bunu yaptı yani. Çok uzun bir süre. Özetle tüm bu saydığım sebeplerden dolayı Z kuşağı bireyleri bunun farkına varmaz ve ahlak sinyallemeye devam ederlerse E, fakir kalırlar. Bunun çözümü de şikayet etmek falan değil. Ya sabahtan akşama kadar şikayet edip bahane üretebilirsin ama bir şekilde yapmak zorundasın. İşte X'i, X kuşağını Y ve Z'den bir tık üstün kılan şey bu. Yapmak zorunda olduğunu biliyor.
Bunlar görev insanı ya.
İşte biliyor ama.
Evet.
Bildiği için de başarıyor.
Sabah kalk, yürü, işe git, akşam geri gel.
Robot gibi.
Ama işe yaramış onlar da yani. Şimdi artık işe yaramıyor ama.
Çünkü geri kaldılar.
Yeter.
Tabii önümüzü kapatıyorlar.
Hı hı.
Neyse şu Azrail Türkiye'ye bir, bir hafta tatile gelse de rahatlasak yani, bilmiyorum sebebini. Mesaj mı alsak?
Ağzına, yüreğine, diline sağlık. Eee, kitap bir tanesini önerdin ama sanırım bir tane daha gösterecektin.
Ha, Araçlar ve Silahlar. Bu da Z kuşağı kardeşlerime önerdiğim bir kitap. Yani bu kitabı da mutlaka okuyun. Dijital çağın vaatleri ve tehlikeleri. Evet, önünüzde teknoloji var ama bu teknolojiyi nasıl kendi lehinize kullanabilirsiniz? Bu teknolojiyle ne yapabilirsiniz? Demek istediğim yani bunu nasıl paraya çevirebilirsin abi? Söyleyeceklerim bu kadar.
Nice. Bir podcast'imizin daha sonuna geldik. Daha fazlası için Tolga Turan ve Popcast kanallarını takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa yazın. Hoşumuza gidiyor okumak.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.